Merhaba. Kargo açıyoruz. Çok istediğim o şey geldi. Beraber açalım şimdi. Önce tahmin edin. Yorumlarda yazın. Açamadım. Makasla açacağım. Bir saniye, geliyorum ben. Çıktı. Yuvarlak böyle. Paket üstüne paket çıkıyor. Burada uzun uğraşlar sonrası çıkartabildim. Hola'nın pudrasını aldım. Hızlıca açalım. Bir saniye. Açamıyorum bir türlü. Çok sıkı yapmışlar. Açtım. Aa, çok mutluyum. Burada. Ama ben gördüğüm bu şekilde değildi. Neyse, sorun değil. Hızlıca açalım. Böyle. Şuradan bir yerden açılıyor. Bunu biliyorum ben. Açamadım. Açılma yeri yok. Benim kullandığım Biolis'in açılma yeri vardı. Biraz daha deneyeceğim. Yapamazsam anneme vereceğim. Buldum galiba. Sticker yapıştırmışlar. Çok sert bir sticker. Açamıyorum. Tırnaklarım uzun, acıyorlar. Yay, açtım. Sticker. Görmemişiz. Yapıştırayım mı, yapıştırmam peki. Bu şekilde deneyelim hemen. Öncelikle şu sıfır bir Maybelline New York'un Aircel concealer'ını kullanacağım. Sarı parçanız. Umarım etkili olur. Bir tarafında arkadaşlar Biolis'inkini uygulayacağım. Burası Biolis, burası Hola. Şu an yüzüm zaten nemli. Video başlamadan önce yaptım. Süremez, hemen uygulayıp geleceğim. Bu şekilde oldu. Aynada çok güzel duruyor. Ama kamerada çok kötü duruyor nedense. Bu şekilde. Heyecanlı yerine gelelim. İlk Hola'yla başlayacağım. Çünkü Biolis'le Hola karışırsa bir fark olur. Tabii bir fırçayla olmuyor. Yani böyle puf puflar var. Onlar daha iyi oluyor diye biliyorum. Onlar yıkamadı şu an. Ve son hali. Burası Hola. Bu tarafı Bio, Biolis.